Burayı et, Ege için geldim. Emekliler kart yemek çevir etmeyeceklermiş, indirimli. Onun için geldim. Bilmiyorum, yüz yirmi dediler, öyle bir şey dediler. on altı on yedi. Ne o değil, onu ne yapacağım? Torunlar var, onlar okuyor. İki tane torun var. Onlar okuyor.
Cep telefonunuz?
beş otuz iki.
Oyunla ilgili.
Çok güzel. Çok güzel. Çok çok iyi. Vallahi Büyükşehir Belediye Başkanımızı yani çok teşekkür ediyoruz. Ee, bu yaptığı hizmetten dolayı gerçekten emeklilere güzel bir fırsat verdi. Yüzde yirmi indirimle. Vallahi biz baş tacı her zaman.
Et alacak gücümüz kalmadı. Sağ olsun. Bayramda alabilirsek almayacağız yani onun için. Yani et alacak şeyimiz yok.
İndirim var. İndirim var.
Bayramda almak için bir şey diyoruz. Et alacak gücümüz yok.
Uğrayabilirsiniz.
Ne olur?
Emeklilerle dalga geçiyorlar.
Enflasyona göre artırsanıza.
Kendileri, Kendileri iki yüz milyon maaş alıyor.
Zamanında.
Amca, ha, buyur. Cep telefonu. Bu kimin değil?
Sen E-Devlet
Kendileri alsın. Tamam. Kendileri alsın lirayı. Ben istemiyorum. Sadaka vermesin bana. Hakiki para versin.
Emekliler yılı diyor Sayın Cumhurbaşkanı.
Ya ne yılı ya? Kendine göre yıl.
Kendi yılı.
Kendi yılı.
İptal ediversem olur mu?
Dalga geçiyor dalga.
Bunu alayım bunu.
Başka hiçbir şey, hiçbir şey değil yani.
Cuma günü öğleden sonra uğrayabilirsin.
Evet ve işte kart alıyor.
Emekliler durumu harika.
İşte oradan oraya koşturuyoruz.
Harika.
İşte öyle.
İyi, iyi iş, iyi iş yapıyorlar. Spor yapıyorlar. Spor yaptırıyorlar, spor. Yani son günlerde bize öbür tarafa hazırlık yaptırıyor.
Emekliler işte.
Geçinebiliyor musun?
on bin beş yüz lirayı idare ediyoruz. Yarım kilo kıyma almak için.
Hayat zor ama idare etmeye çalışıyoruz.
Geçinebiliyor musunuz?
Biraz zor. Biraz normal insan gibi biraz tür yaşam yaşayamıyorsun.
kırk iki.
Çalışmak çok güzeldi ama emeklilik daha güzel. Maalesef o güzelliği artık yaşayamıyoruz.
Refah düzeyinin biraz daha yüksek olması isteriz.
Abi buyurun.
Ama umduğumuz bu değil demek.
üç bin lira emekli ikramiyesi verdi Cumhurbaşkanı. Ne diyorsun?
on altı Taksim iki. on altı Taksim
lirayla ne olur?
E-Devlet ya da S.
Tamam.
Emeklilerimiz bu kartları verdiğinde yüzde yirmi indirimli oluyor, iki yüz altmış dört liraya düşüyor.
on bin lira için iyi değil.
Neden?
Yeter yetmiyor. Hayat pahalı, on bin lira bir değeri yok.
on bin lirayı veren bir kendisi on bin lirayla bir hayatını bir ay geçirsin, ondan sonra bir...
Bir hafta, bir hafta gecesi yeter.
Ben süper emeklilik para yatırdım, on bin lira alıyorum. Süper emekli para ödedim, on bin lira alıyorum. Ama ben ne diyeyim?
dokuz lira altmış beş kuruş.
Şimdi şey de olacak yani.
Poşet ister misiniz?
Bir şey beklemiyorum.
Bekleyen yok kadar.
Bu hale düşürenler utansın. Ülkede böyle bir emek...
dokuz bin sekiz yüz gün prim ödedim. Sümerbank'ta. dokuz bin sekiz yüz gün. Aldığım maaş belli. Emekliyim. otuz senedir.
Bu sene emekliler yılı, ne diyorsunuz?
Ya dalga geçme.
Neyin emeklisi?
Dalga geçme, dalga geçme.
Neyin emeklisi?
Emekliler de dalga geçme. Kinayeli yani.
İnanmazsın, gittiğim yerde emekliyim demeyeceğim artık ya. Çünkü eğleniyorlar ya. Vallahi eğleniyorlar ya. üç bin lirayla bir kurban alabiliriz. Kurban tavuk alırsın ki. Hindi kaç var biliyor musun? iki bin lira. Bir hindi üç bin lira.
Söyleyecek çok şey var da.
Ben asgari ücretten fazla maaş alıyordum. Ben yirmi dört yıllık emekliyim.
Asgari ücretten.
Asgari ücretten fazla maaş alıyordum. Ama şimdi on bin lira.
Kıymamız üç yüz otuz lira ama emeklimize şu anda yüzde yirmi indirimimiz var Özlem Başkanımızın sayesinde. Ee, kasaya gittiklerinde iki yüz altmış dört liraya düşüyor. Rahat bir bayram geçirecekler. Ege sayesinde emeklilerimiz yüzde yirmi indirimli et alacaklar.
Çok üzücü. Ee, emeklilerimizin tam rahat edeceği zamanda az önce sizin de ifade ettiğiniz gibi sabaha karşı beşte kalkıyorlar, kuyruğa giriyorlar. Bugün Avrupa'nın emekli, emekli olan vatandaşları Aydın'a geliyor. Kuşadası'na, Didim'e geliyorlar. Beş yıldızlı otellerde tatil yapabiliyorlar. Ama bizim emeklimiz bırakın beş yıldızlı otellerde tatil yapmayı, bir kilo ete hasret kaldılar. İşte buradan yola çıkarak Aydın Büyükşehir Belediyesi'nin açmış olduğu on üç tane Ege Et şubelerinde kıymayı iki yüz altmış dört liraya satıyoruz. yüzde yirmi tüm ürünlerde indirim yaptık ve gerçekten de emeklilerimiz e, çok memnunlar. Bu sadece seçim döneminde değil, bütün dönemde e, devam edecek.